Orada hala kapışma. At. Bak sırasıyla yaptık, gördün mü, hiçbir şey yapamadı. Üf. Orhan abime bak be. Öldü.
Tamam lan tamam, çıksana oğlum.
<laughs> Oğlum dedim rünü vurayım rünü.
Manyak. <laughs> Saldırıya devam derken ondan bahsetmiyoruz oğlum biz.
Selam arkadaşlar. Bugün Anivia Vayne yapıyoruz ama yine bir aynı şey yaptım, ben ölüyordum. Anivia'nın açtığı duvara E atacağım. Ama bunu çok hızlı yapmamız lazım. E'yi açtım moruk ben. Öyle bakayım. Aç duvarı.
Ben açmadım açmadım.
Tamam. Oy. Bir tane vurayım bari, hatırım kalmaz. Öldün lan.
Oo, aha oğlum bu ne? Ne güzel büyük farm alıyorum lan.
Oğlum söylemesene. Bir şey değil mi? Bunların ikisinde de şifa var.
Mesafe onlar kesemeyiz ki bunları.
Aç.
Al. Al sana duvar.
Helal. Oğlum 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 oğlum. Şimdi flash atacak.
Lan onu geliyor oğlum dur lan.
Gördün mü? Gördün mü? <laughs> Ay duvarına sokayım senin Aliyan.
<laughs> Oğlum sıkışacak da. <laughs>
<laughs> Beni bitiriyorsun ya.
Oğlum gülmesene lan.
Baba ben dönüyorum. Bu gidişat hayra alamet değil.
Vuramadı oğlum.
<clears throat> Hadi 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 kendimize gelelim. Bas duvarı. Bas duvarı şimdi önüne. Kaçamasın, bunun flash'ı yok kanka. Tamam, çok büyük bir hata yaptım ve hatanın sonuçlarına katlan oğlum benim. Güzel oldu.
Ha, bu kadar ya.
Aya budur ya. Var mı E?
Oğlum o E değil bak W.
Fark etmez, gördün mü? Var, aç W'nun önüne. Ah be. Tamam ben yarı can alıyorum hacı. Çok iyisin. Bir tane de ben vurayım, tamam. Oğlum bana vurdu adam sana vuracağını. Ananı satarım senin. Hadi öl be. E ile öldürdüm son anda var ya.
Lan.
Yalnız güzel hareketti.
Oy bir an korktum lan.
E'm olsaydı kanka. Vallahi. Çok daha güzelini yapardık. Adam hiç vuramayacak. Kaç. Kaç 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 kaç.
Biri geliyor.
Bir şey var mı onun? Bir şeyin var mı? Bir şeyin var mı? Flash atacak yoksa.
Ben W gelecek. Böyle senin önüne atayım. Oha atladı. Oğlum adam duvarın üstüne atladı.
Sıkıntı yok.
Oğlum hiç geçemiyor.
12 canla kaçtım. Senin pasifin var daha. Geldi geldi geldi. Nunu geldi. Ben hiçbir şey yapamam.
Bunu geldi.
Hayır, süpersiniz süpersiniz.
Tamam tamam kurtuldum ben. Olan artık.
Tamam ben şöyle yapıyorum. Hemen geliyorum oraya. Çok güzelsiniz, indirdiniz. Okey.
<laughs> Geldim.
Geldim mi? Seni bekliyorum bak, duvara sokmak için sokabilirdim normalde. Ama sensiz ben ne?
Gel. Gel.
Draven'a mı? Ha, o da olur. Alttaki geliyor kanka, sen alttakiyle uğraş. Ben bunu yedim.
Ben onu aldım.
Ben bunu yedim, hız kazanacağım buradan. Aha da olay budur.
Oğlum kes lan artık onu.
Kanka hala kesmedin mi?
Sen iyi misin? Sen iyi misin? Kanka ne oldu biliyor musun? Kanka ne oldu biliyor musun? Anlatsam inanmazsın.
Ne oldu lan?
Abi bana tutuyor bu.
İnanırım.
Ya düz vurdu dedim seni geleyim kurtarmaya. Düz vuruş iptal ettim ya. Bir şeyler oldu yanlışlıkla. Zınk. Zınk. Zınk.
Bunu tuttum lan.
Zınk. E atarsam ölür. Aha da süper. Tamam ya, intikam aldım.
Helal.
Okeydir.
Tamam.
Arkadaşlar bilmeyenler için hesap.com.tr'de yüz binlerce RP dağıtılıyor. Yeni bir çekiliş tekrar ekranlarda. Açıklama yorumdaki linkten kayıt olup çekilişlere katılmayı unutmayın. Ve en önemlisi Türkiye'nin en ucuz RP'leri burada satılıyor. Oyun içinden satın alıyorsanız burada hem daha fazla RP alacaksınız 300-500 artı, hem de fiyatı daha düşük olacak. Karşılaştırabilirsiniz. Tamamen güvenilir, hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Tüm linkler açıklama yorumda. Öpüyorum. İyi alışverişler.
Tamam dur dur gel şimdi beni düşünüyorsan gel.
Ben direkt oraya gidiyorum zaten. Hiç söylemene gerek yok. Görmedi, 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 görmedi.
Zort.
Görmedi, görmedi. W aç, W aç, W aç, W aç arkasına.
Görmedi görmedi.
<laughs> İşte bu ya, işte bu ya.
<laughs>
Uy. Aha, gelen gelene, gelen gelene. Tut ölüm onu.
Oğlum çok güzel ya.
Aha buraya atladı, buraya enayiye bak.
Aha.
Enayi. Bunda arkaya gitti. Aha burada bir nami gidiyor. Gitmiyormuş, tamam.
Benim duvar geldi.
Süper, benim E de geldi. Geliyorum. Bir şeyler olabilir. Gelecek o adam. Gel gel yaklaşalım azıcık. Şuradan belki koşarız hemen. Bu beklemeye çok.
Yok mu oğlum be? Ne yapıyor oğlum bu?
Aa, gel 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 gel. Acı. Aha süper. Kaç. Kaç. Ben de duvara sokabilirim. Senin W açmanı bekliyorum. Kaçalım buradan.
Harbiden komboyu yapalım diye sırf.
<laughs> Psikolojik. Vallahi. Kaç o gün, kaç o gün. Oğlum bu ne hızlı geliyor lan. Süpersin. İki tane vurayım. Aa, tamam. <laughs> Gel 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 buna gel. Bende şey var. Abi mana bitti, mana bitti.
Ben nereye açtım duvarı?
Bariyerim var, ona güveniyorum da.
Allah bende hiçbir şey kalmadı.
Hayır. Aha, tutsa alırız lan. Aldık aldık aldık. Tamam, aldım. Oo çok güzel. Adam da öldüreceğini sanıp bıraktı o. Baba sen ne yapan?
Kanka giriyoruz mu?
<laughs> Bu ne yapan?
Bir şey de.
Var mı bir şey? Tutursan giderim.
W açtım.
Yok ki. Yok yok, girdik. Vur. Vur bir tane. Süpersin lan. Oğlum nasıl oynadık lan burayı?
Oğlum ya çok iyiyiz lan.
Vallahi.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bir de benim üstümde daha bir tane bile AP itemi yok daha.
Şaka yapıyorsun vallahi. Şimdi arkadaşlar bu arada ilk itemi bitirdik. Ayakkabıyı da bitirdim. Sizlerden ricam. Şu an videoyu beğeniyorsanız videoyu beğenir misiniz ve hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi seyirler. Hiç uzatmıyorum. Yeni yılınız şimdiden kutlu olsun. Ve ana kanalda Alihan'la beraber troll bir bot lane yaptık. Onu da izlemeyi unutmayın. Bilmeyenler varsa ana kanalı. O ne? <laughs> Nunu mu lan şey mi bu?
Bu ne lan?
Niko mu lan bu? <laughs> Var mı ya? Aç eyi. Of.
Nereye gitti lan?
Bilmiyorum, çok saçma bir şey oldu. Niye öyle oldu ya? Öyle olmaması lazımdı ya.
Oğlum ne oluyor oğlum?
Ben anlamadım ya. Olmaması lazımdı öyle. Gördün mü benim doju? Gördün mü? <laughs> Gördün mü?
Gördün de niye? Ne oldu oğlum burada ya?
Kanka oyun bozuk ya. Al onu. İndir onu. Oo, of.
Oğlum ölmüyor ya.
İnanılmaz. Adam nasıl kaydı biliyor musun oradan aşağıya? Counter Strike'da surf oynuyoruz ya.
Nasıl oldu?
Duvara sürtünce aşağı kayıyor.
He. Aha.
Aynı onun gibi. Sanki duvardan kaydı. Ananı satayım, çakallara bak. Lan çakallar oynayalım mı? Ha? Ha? Oynuyoruz, gel.
Oynarız herhalde.
Gel. Attın stun'ı. Attın stun'ı. Bir şey at.
Sen yok yok kullandım oğlum stun'ı.
Öleceğim. Baba gittiğimi sandı. Gördün mü? Gittiğimi sandı ama ah ölür, yanıyor yanıyor yanıyor.
Tamam kanka, benim kanalı ben açayım tekrar. <laughs> Bu benim video oldu.
<laughs> Harbi lan.
Peki şimdi gel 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 gel. Dur ben şuraya bir...
Kanka Nami'ye olur, Nami'ye.
Ha zaten varmış.
Ama Draven'a tek atabilir misin?
Ben güzel hasar vururum da tek atamam.
Bak şöyle yaparız.
Öyle ağır AP itemi çıkmadım.
Tamam. Draven'a yapalım. Q attın ya. Q attın, W direkt koy.
Evet.
Ben Q'nun stun'ı bittikten sonra yatacağım.
Ha, öyle yapacağım ama şuradan yürürse sıkıntı.
Hani tamam. Sırasıyla yapmamız lazım ki bize vuramasın.
Yukarıda da bir şeyler oluyor ama şurada.
Oraya yapacak bir şey yok. Orada hala kapışma. At. Bak sırasıyla yaptık, gördün mü? Hiçbir şey yapamadı.
Bir şey diyeyim mi?
Heh.
Draven gittik sanar ha.
<laughs> Manam yok ama geleyim. Vallahi geldim. Manam var şu an. E atacak kadar manam var. <laughs> Ne olur gelsene Draven. Bak bak görüyorlarmış.
Na.
Tutmuş olabilir. Aç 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 aç.
Oğlum totem değil miymiş?
Eyvah. Eyvah eyvah eyvah.
Oğlum bunu ne ara attılar? Buraya gelmediler ki hiç.
Bilemedim bilemedim. Aha Zed'i arkadan. Gel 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 gel. Gel gel. O ne yapıyor orada? Aha ya ölecek ya öldürecek. Öldürecek büyük ihtimal aynen. Var mı duvarın?
Oğlum bu sana ulti atar ha, bak dikkat et.
Var mı duvarın? Boş ver onu.
Lan dur dur, duvarım yok.
Baba aç duvarı. Ananı satayım, öldürme.
Heh.
Nereye gitti gitti.
Oğlum nereye gitti lan? Oğlum ulti attı sandım lan.
Ne? <laughs> Sen buradan kanka, sen buradan, ben buradan. Hadi bakayım, hadi bakayım.
Tamam.
Yasuo'ya kaçıyor. Ben adamı okşuyorum. Tak tak tak. Bitti onun işi. Gel şimdi sırada bu var.
Aha devam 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 devam.
Devam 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 devam. Hop ultiyi basıyorum ben buna. Hemen arkasına geçtim. Oğlum adam aşağıya attı lan.
Nereye atladın lan?
Ananı satayım. Yok etti lan adam. Neyse hızlanıyorum ben. 1, 2, 3.'yü bununla. Ölmedi. <clears throat> Dayı o ne? O ne? Örümcek mi? Örümcek. Korktun mu? Oğlum ne vuruyorsun lan?
Oğlum biz çok fena ikili olduk ha. Bu ne lan?
O ne lan? Şuraya geçsek aslında.
Geç kanka.
<laughs> Sen. Buradan buraya kadar atarım seni, biliyor musun? Aa, Draven, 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 Draven.
<laughs> Evet ondan gitmiyorum zaten.
E aç, e aç. Süpersin. Olduğu kadar. Olmadığı kadar. Oğlum ben öleceğim gibi hissediyorum. Çok vuruyor, çok vuruyor. Anam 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 anam. Zed vardı arkada ama.
Bu ne lan?
Oynar mıyız? Bir şeyler yap, bir şeyler yap.
Bende hiçbir şey kalmadı şu an.
Oğlum bak sürekli sana takılıyorum ben. Tamam. Bir dönelim, ben item alayım ya.
Bir şey geldi.
Sana atlarsa ona örümcek hislerimle böyle yaparım. Atlayacak şimdi, havaya kalkacak.
Ben de hocam.
Tamam. Sıkıntı yok. Do, seni bırakmayacağım lan. <laughs>
<laughs> Oha.
Benden bu kadar baba. Yardım et lan. Koş lan. Kaç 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 kaç. Oo geliyorlar lan. Oha oha oha. Oha oha. Gel lan anasını sattığımını seni. Mana.
Geldi.
Bak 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 aşağıya gördün mü?
Gördüm.
Buradan. Buradan. Zın. Ulan be. Ulan be.
Nereye attın lan? Lan burada burada.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gördüm onu. Şunu almam lazım önce. Geliyorum oraya. Dayandın. Tamam, indirdim onu kanka. Süper.
Dayandım. Şey
Pasifim yok. Gördün mü benim hareketi?
<laughs> gördüm.
Gördün mü?
Anlamadılar ha.
Terse terse attım ama akıl karıştıracaksın.
Lan.
O da gitti o da. Penta. Penta geliyor. Penta geliyor. Şşş, her şeye vurdum. Koyup.
Bir tane farma, bir tane kayaya.
Vallahi öyle oldu kanka. Tamam şimdi sıra bunda. Hadi oğlum öl artık be. Sen dua et.
Helal lan. Güzel oynadın ha burayı.
Sen nereye gidiyorsun lan? Fena oynamadım. O <laughs> gelene geçene.
Kaç. <laughs>
Nereye gitti oğlum bu? Burada mısın lan? Aha burada. Vallahi burada. Sen de kesersen tamamdır. Aha olay bu ya.
Ha, ne oldu lan ona?
Şimdi bir dakika. Guinsoo bitti. Hop aldım. Şimdi sırada ne var? Elise için tek yememek için bu güzel olur. Aha nara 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 nara.
Nara mı gitsek dedim de.
Gidelim baba. Hadi bu sefer yapıyoruz. 3, 2, 1.
Hadi.
Açtı neyi? W. Aha. Oldu oldu oldu, süper oldu. Bak şimdi benim hareketi kes.
Tamam olsun. Üstünden atladı adam.
3, 2, 1. Gördün mü? Nasıl doja?
Oha nasıl yaptın lan onu?
<laughs> Adam buraya atmadı ki, buraya attı ultiyi.
Sonra?
Geri attı. Beni buradan buraya sürükleyecekti.
<laughs>
Hazır mısın? Bak şimdi minyonları temizliyorum. Kendi görünmezlik alanımı oluşturuyorum. Burada beni görmelerini engelleyeceğim.
Ben hep hazırım.
Şimdi ulti atıyorum. Bak büyüyecek baba. Büyüdü. Sıkıntı yok. Azıcık geri kaçtın. Girdim kanka, oyna.
Bir kanka. Bende daha pasif var.
Bana ne vuruyor oğlum bu ya? Oğlum ben yarım saat takla attım, vurdum. Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben koruyorum seni.
Bak ulti attı bana. <laughs>
Ben koruyorum seni. Not problem. Bunu indirecektim. Gene kanka bir şeyler attı. Şuna vurayım. Ona da vuramıyoruz. Kuleye vurayım bari.
Olsun ben doğdum.
Herkes kaçıyor baba. Herkes kaçıyor lan. Bana geliyor, bana geliyor.
Baba nasıl geliyor sana?
Uçacak uçacak. Ananı satayım. Ekranıma geldi bu sefer de. Zınk. Zınk bu da gitti. Kardeşim. Zınk bu da ananı satayım. Ula.
Oğlum o hasar ne?
Ula. Oğlum bu hasar ne? Hangi birinden kaçayım ben? Korku filmi gibi bir yerden çıkıyor hepsi.
Sana var ya efsane vuruyor lan herkes.
<laughs> Ben inhibitörü kestim.
Oğlum iyi girmiş.
<clears throat> Baba baba hayvana bak. <laughs>
Oğlum ne yaptık lan adama? <laughs>
Baba biter mi? Bakıyorum şu an. 5 saniyem var. Aha. Aha minyonlar vuruyor. Aa, üstteki minyon bitirdi. <laughs> Evet arkadaşlar, çıkarken videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sağdan dünkü videomuza gidebilirsiniz. Miss Fortune videosu. Alihancım önüne koluna sağlık. Yarın görüşmek üzere, bay bay.